Harun, o ne surat oğlum mahkeme duvarı gibi?
Yok bir şey ya Muzaffer abi. Kafam dalgın biraz.
Takma kafanı be oğlum. Takma. Hayat çok kısa. İnan bana.
Gördün mü Hakkı? Kız ortada kalmış.
Hey ya. Sen git kızı oradan al getir. Burada çay evine kapat. La olacak iş mi ya?
Nikahı da yarıda kalmış. Nermin abla basmış.
He ya. La bu Niyazi kıza nikah kıymadan dost hayatı mı yaşayacak yoksa?
Hüseyin! Başka işiniz gücünüz yok musun ya? Hayırdır? Mahalle karısı gibi dedikodu yapaysınız.
Gerçek değil mi bunlar arkadaş? Yalan mı diyoruz?
Yalanı gerçeği beni alakadar etmez. Ama insanlar hakkında ileri geri konuşmayın.
Sana bir şey diyen mi oldu Harun? Sen niye sıkıntı yaparsın?
Lafın ucu kıza dokunun ya, ondan kızaysın. Ne de olsa eski yavuklisi.
Sen uyuma onlara.
Ya Muzaffer abi bırak koparayım şunun kafasını.
Bırak Muzaffer abi. Bırak gelsin buraya.
Hüseyin! Hüseyin gidin dedim.
Şey.
ATV kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.